Dostlarım merhaba. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bayağıdır video atmıyorum. Bu videoyu bayağı da önce. Bakın dostlarım. Şu an elimdeki nitroksini görüyorsunuz. Nitroksini gittim Mine Ben My Bay Mine Bay diye bir yerden satın aldım. Dostlarım bu nitroksini Mine Bay'den satın aldım. Nitroksin yapmasını bilmiyorum. Nitroksin de konseyden çok iyi bir şey oldu diyor. Ve dostlarım bunu şu an kullanmayacağım. Önemli bir anda kullanacağım. Şimdi dışarı çıkacağım dostlarım. Ve hemen ağaç toplamam lazım. Çünkü benim çok acilen ağaç toplamam lazım. Fallen. Dostlarım Fallen köye yayıyor. Fallen yapacağın işe tüküreyim. Allah. Fallen yok içeride. Dostlarım ben bunları kırıp kıracağım o zaman. Dostlarım Fallen yok içeride. Fallen! Fallen orada. Fallen gel buraya gel. Fallen, dostlarım ben Fallen'ı hiç sevmiyorum vallahi. Ne oluyor ne oluyor ne öldüreceğim onu. Aa! Bu ne oğlum? Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne dostlarım bu ne dostlarım bu ne bu ne bu ne bu ne bu tipe bak. Tipe bak. Dostlarım ben bunu öldüreceğim. Bir şeyler fırlatıyor. Bu ne oğlum? Dostlarım Medusa diye bir şey var. Oh! Öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Medusa bir şeyler fırlatıyor. Dostlarım etrafa yayılmış falan. Ulan falan ulan falan. Dostlarım Medusa diye bir şey var. Bakın. Medusa diye bir şey var bak. Dostlarım. Oy! Tipe bak. Dostlarım. Bakın. Şu an bunu içmem lazım bakın dostlarım. Bunu içmek zorundayım. Öleceğim. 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 Öleceğim dostlarım. İçtim. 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 Şu an gözlerimin beyaz olması gerekiyor dostlarım. Bakın şu an içtim. Gözlerim beyaz olması. Dostlarım şu an kendimi hareket ettirmiyorum. Dostlarım kontrolleri iki kişi bir, bir kişi beni kontrol ediyor. Dostlarım. Şu an ben kendimi kontrol etmiyorum bakın. Şu an ben kendimi kontrol etmiyorum. Şu an ben kontrol, kendimi kontrol etmiyorum. Şu an ben kon kendimi kontrol... Dostlarım ben bunu Mayben'den niye aldım? Bakın gözlerim beyaz olması gerekiyordu. Dostlarım Herobrine gibi gözlerim beyaz olması gerekiyordu bakın. Durun. Aha durdu. Aha durdu. Aha durdu. Dostlarım gözlerime ne oldu? Gözlerime bir şey oldu. Durun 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 hemen el hareketi el hareketi el hareketi el hareketi el hareketi el hareketi el hareketi. Dostlarım saldırıyor. Dostlarım el hareketi yapacağım, el hareketi. Aa şimşek çaktırıyorum. Dostlarım şimşek çaktırıyorum. Şşt ne? Dostlarım bu buz değil miydi? Bekleyin. Aha! Dostlarım el hareketi el hareketi el hareketi. Dostlarım ben demek ki bu yavaş yavaş yükseltiyormuş rütbesini. Dostlarım ama Dostlarım bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Buraya gel şerefsiz. Öleceğim. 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 El hareketi. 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 Öldüreceğim oğlum seni. Öldüreceğim lan. Dostlarım öldüreceğim. Dostlarım el hareketim çalışıyor artık. Dostlarım onu Mob Picker'a mı alsam? Şu an Mob Picker kullanamam ama. Dostlarım tarıyor bir de o. Onun bir vuruşu beni öldürebilir mi? Bu tarıyor, tarıyor, bu tarıyor. Bu, bunun bir vuruşu beni öldürebilirken bu tarıyor dostlarım. Bakın. Şerefsiz falan, şerefsizsin sen, şey, şerefsizsin dostlarım. Başka çarem yok. Sanırım bunu Mob Picker alacağım. Dostlarım bu işe yarıyor mu? Çalışmıyor. Çalışmıyor dostlarım, bu tip ne? Öleceğim, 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 öleceğim. Dostlarım benim bir şey yapmam lazım. Gel buraya. Gel buraya. Çok vuruyor, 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 vuruyor dostlarım. Oh, oh, oh! Öleceğim, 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 öleceğim dostlarım. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. El hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi. Dostlarım Bobby ile şey nerede? Olmuyor, çalışmıyor. Dostlarım şu an bakın el hareketi yapıyorum. Klavye seslerini de belki duyuyorsunuz. Çalışmıyor dostlarım bu. Bekleyin, şu an telaşla yapamıyorum. Gel, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Dostlarım bu tip ne? Böyle bir tip, tip olabilir mi? Oh! Dostlarım yerdekiler gerçek falan mı bilmiyorum ama. Bakın şu an çalışıyor mu? Şu an çalışıyor mu? Şu an çalışıyor mu? Şu an çalışıyor. Dostlarım bakın şu an burada. El hareketi, el hareketi, öleceğim, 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 öleceğim. Ölmedim, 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 ölmedim. El hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi. El hareketi yapıyorum. Bana vuramıyor. Bana vuramıyor, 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 vuramıyor. Öleceğim, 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 öleceğim. Yarım kalbim var, yarım kalbim var, yarım kalbim var, yarım kalbim var. Şuraya ışınlanabilir miyim? Bug yaparak, bug yaparak ışınlanabilir miyim? Hayır, oranın üstüne nasıl çıkacağım? Benim eskiden evimde şey vardı. Aha çıktım, aha çıktım, aha çıktım. Vallahi billahi çıktım. Dostlarım ölmüyor, ölmüyor, şerefsiz. Ölmüyor dostlarım. Tarıyor bir şeyler. Öldüm, öleceğim, öleceğim. Dostlarım el hareketi, el hareketi, el hareketi yaparak koşacağım üstüne. El hareketi yaparak koşacağım. Dostlarım belki bayağı bir yıldırım çarptırırsam şey olabilir.
Allah! Hiç bir şey işlemiyor dostlarım bu. Büyük ihtimalle bot. Medusa diye bir şey. İsme bak. Şey gibi kafasında yılan çıkartan şey var. Onun, onun ismine benziyor. Onu öleceğim. Dostlarım tek çarem o picker, tek, tek çarem o picker, tek çarem o picker. Ama dostlarım Dostlarım Bobby, Bobby yardım etsen Bobby, Bobby kö köyü ben burada koruyorum. Sen geliyorsun burada şey yapıyorsun dostlarım, bekleyin bekleyin bekleyin. Aklımda plan var. Bekleyin bekleyin. Evin üstüne, üst katına çıkacağım şu an neler hareket yaparak. Bakın dostlarım şu an ev, evin üst katına çıktım. Şu an bakın evin üst katındayım şu an. Beni görmedi sanırım. Allah'ım malı bot yapacağım bot görmüş görmüş görmüş. Dostlarım direkt ben kafasına atlayıp mob picker alacağım onu. Sağ tıklayacağım ve mob picker alacağım onu. üç, iki, bir. Mob picker yok. Mob picker yok oldu. Dostlarım onun en azından başın çaresini şey yaptık ama şu gözleri ben nasıl yapacağım bakın. Bakın hani şey oluyor hani en azından hani gözlerim şey ama evi yakacağım evi. Onu ben nasıl yaptım? Dostlarım neyse şu an şu an şu an bakın olayı gördünüz mü? Çok garipti bakın o olay. Hani ne yapacağım ne yapacağım hiç bilmiyorum bakın. Artık köyümüzü efsaneler falan hepsi bizim köyümüzü buldu. Biz ne yapacağız bilmiyorum. Bakın falan nerede hiçbir fikrim yok yani. Aklım... Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dostlarım şurada bir şey patlama oluştu. Patlama oluştu. Patlama oluştu. Ya hayır ya. Dostlarım patlama oluştu. Dostlarım burası patlamış. Bir telefon var. Bir telefon var. Bir telefon var. Bir telefon var. Bekleyin. Çalıyor. Saat tıkladım. Ne?
Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Atlas aileni hiç korumadın. Onlar neden köyde değil biliyor muydun? Bobby, Cassandra ve sanırım çocukları Zoggy.
Ne alaka oğlum? Ne diyorsun sen?
Onlar neden köyde değil?
Kapattım. Kapattım. Dostlarım ailem hakkında bir şey söyle. Seni öldürürüm bak. Öldürürüm bak. Seni öldürürüm. Sen, sen benim ailem hakkında nasıl konuşursun? Dostlarım ben köye geri gideceğim. Bunu, bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Geliyor benim ailem hakkında bir şeyler söylüyor burada. Benim Bobby on beş hakkında. Sen onlara hiçbir şey yapamazsın dostlarım. Bu kim? Bu kim? Türkçe konuşuyordu hani. Dostlarım bakın şu, şu an köye gideceğim. Hani mo T R... Ne oluyor lan? Bir daha patlama oldu. Dostlarım çok fena patlama oldu. Çok fena patlama oluyor. Şu an gidemem. Şu an gidemem. Şu an gidemem. Çok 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 fena pat patlama oluyor. Bakın. Dostlarım patlama bitti. Patlama bitti. Dostlarım patlama oluyor. Patlama oluyor. Çok fena patlama oluyor. Çok fena, çok fena, çok fena. Oğlum sen kimsin? Bizim de bir şeyimiz var lan.
Dostlarım gidiyorum. Patlama bitti. Dostlarım bu nasıl bir patlama lan? Dostlarım evler mevler gitti. Hayır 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 hayır. Dostlarım gidiyorum. Dostlarım buralar patlamaya başladı. Gideceğim. Gidiyorum. Artık gidiyorum dostlarım. Dostlarım ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Gidiyorum. Gittim. Lan! Evim! Dostlarım. Köye ne yaptınız? Zoe! Cassandra. Bobby! Hayır. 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 Ne alaka? N- neden neden? Dostlarım bir, bir o adam öldürdü. Alabiliyorum muyum? Hayır. Bu, bunu al Bobby. Hayır. Dostlarım. Ne yapacağım? Bak. Tek kaldım bakın. Tek can dostum Bobby on beş kırk beş. Tek arkadaşım Bobby on beş kırk beş. Cassandra ve Zoe ölmüş. Dostlarım orada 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 patlama oluyor, patlama oluyor, patlama oluyor, patlama oluyor. O adam kimdi acaba? Dostlarım o adam o adam yaptı bunları ya. Bekleyin, telefonu koydum. Çalıyor şu an. Açmıyor dostlarım, açmıyor, açmıyor. Açmıyor. Dostlarım açmıyor. O adam yap. Ne oluyor lan? Etrafta rastgele birileri yürüyor. Eve girdi dostlarım. Falın işi. Oğlum sen dostlarım bakın etraf kanlı manlı olmuş. Hayır ya. Hayır hadi çıksana. Dostlarım ben ne yapacağım? Dostlarım. Kaçmam lazım benim, kaçmam lazım. Hayır ben Bobby'leri bırakamam dostlarım. Kasının kafasını alamıyorum. Hani kafası kopmuş. Bobby'nin Bobby'nin de kafası kopmuş aynı şekilde. Ben çıkacağım dostlarım. Bu kim?
Burası artık benim değil, senin cehennemin. Çünkü artık şirketin başında o var.
Bu kim? Telefonda konuşan adam. Telefonda konuşan adam. Dostlarım bu telefonda konuşan adam. Bizden ne istiyorsun? İstiyorsun ne istiyorsun?
Aletlerinizi ve köyünüzü istiyoruz.
Bizden ne istiyorsun bak. Anladım biliyorum.
Denekler buraya gelecek. Çünkü orada çalışacak fazla yerimiz yok.
Dostlarım oyunum çöktü. Aha geri geldi. Dostlarım oyunumu kastırıyor bu benim çok fena. Tipe bak, uzun bacak, long leg Steve gibi. Şu an ekranımı görüyorsunuz. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Oyunum çöktü.